Merhaba çocuklar. Nasılsınız bakalım? Çocuklar, yine çok değişik bir etkinlikle karşınızdayım. Merak ediyor musunuz? Evet, kullanmadığım bir eldivenle düğmeler diktim. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Bu parmağımda yok. Şimdi çocuklar, bakın şöyle de kartlar oluşturdum. Düğmelerin renginde. Bu kartlara bakarak bir oyun oynayacağız. Bakın şimdi. Kartımız geldi. Başlıyorum. Sarı, yeşil, mavi, mavi, kırmızı, yeşil. Şimdi ikinci kartımıza geç. Şimdi ikinci kartımıza geçiyoruz. Kartımız geldi. Yeşil, mavi, sarı, kırmızı, kırmızı. Çocuklar çok eğlenceli bir oyun. Hemen siz de evde yapın ve oynayın. Hoşça kalın.